Allah'ım çok susadım. Nereden su içmeliyim? Şu deniz işimi çözer gibi. Merhaba. Susadım.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Aleyküm selam.
Ne vardı?
Susadım. Su içmek istiyorum. Denizden su içebilir miyim?
İçemezsin.
Neden?
Çünkü bu su tuzlu.
Neden?
Çünkü hamsiler geceleri gizli gizli ağlıyor.
Üzülmek. Ben bu sudan içersem ne olur?
Sana bu sudan içen birini göstereyim mi?
İstiyorum.
İşte deniz dayısı.
Oradaki mi?
Oradaki onu bul. O sana her şeyi anlatır.
Susuzluğumu gidereceğim. Görüşmek üzere.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm. Merhaba Deniz dayısı. Susadım. Tamam. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş beş.
Nasıl?